Rawai tarafına geldik. Burada güzel balık pazarları, deniz kenarında güzel balık yenecek yerler var. Kiloyla balık alıyorsun, pişirttiriyorsun. Pişirticilerde. Sahil boyunca gidelim. Burada da herhalde bunların iskelesi. Artık buraya tekneler mi yanaşıyor, vapur seferleri düzenleniyor, buradan mı kalkıyor? Büyük ihtimal öyle bir şey var burada. Çünkü sonunda böyle kapalı gişe yerleri gibi bir şey var. Gişe var daha doğrusu. Gidip görelim şimdi. Vapur seferleriyle ada turları, diğer bölgelere ulaşım tekneyle sağlanabiliyor büyük ihtimal. Herhalde su çok sığ olduğu için iskele bayağı bir uzun. Tam da akşam güneş battı. Akşam yemeği için çok güzel bir ortam olacak inşallah. Sonuna kadar yürümeye gerek yok ya. Orada da iskele bitiyor. Göründüğü kadarıyla da buradan gözükmüyor ama teknelerin bağlandığı, inip indirileceği yerler duruyor sadece. Biz gidelim yiyecek bir şeyler bakalım. Yiyecekçi pazarı bulalım, balıkçı pazarı bulalım gidelim. Evet, şimdi sahil kenarında çarşı pazarının olduğu yer. Çeşit çeşit meyveler. Dün bir tane karışık meyve sepeti tattık. Buradaki mango, papaya harika bir tadı var. Bizim oradakilere hiç benzemiyor. Bizim oraya Hindistan cevizi, yağlı Hindistan cevizi geliyormuş bizim o tarafa da. Buradakinin lezzeti çok daha farklı. Suyu, tadı, eti çok daha farklı Hindistan cevizinin. Yemeğe doyamazsın yani ama bizim oraya gelenlerin hepsi yağlık olan Hindistan cevizleriymiş. <laughs> Ondan tadı tuzu kötü. Buradaki harika meyveler var. Yani tropik meyveler. Burada tabii şey yok. Elma armut taneyle satılıyor. Bayağı pahalı. İşte papayla şu bir şey bir şey diyorlar onlara. Hello. Sabaydi. Svadi kap, Sabaydi kap. Merhaba. Kapun kap, teşekkürler. Kapunka kadınlara, erkeklere kapun kap. Biraz da merhabalar, selamlar de. <laughs> Svadi, kapun kap. Phuket'ten herkese selamlar. <laughs> Phuket'ten herkese selamlar. Sabaydi diye giriş yapıyoruz. Burada köşede böyle balık restoranlar var. Burada pişir balıkçım tarzı çalışıyorlar hepsi. Şimdi gidelim balık pazarına. Bir mezat yapalım orada. Ne var, ne çeşitler balıklar. Bakalım, alalım kiloyla pişirtelim. <laughs> Baştan başlıyoruz. Şuralarda bir yerlerde.
Evet. Sen bakma. Yengeç. Salyangozlar var. Midyeler var. İstiridye midye. Burada şey at, e, mürekkep balığı ve kalamar iyi yani. Şeyler bayağı kocaman, el kadar. Karidesler var, jumbo. Hepsi taze suyun içinde. Atnalı yengeci. Tarihin en eski canlılarından biri. Atnalı yengeci. Mavi yengeç falan da var. Kırıp kırıp yemek için. Ama burada nasıl pişiriyorlar, kim pişiriyor? Bakacağız yani. Bakalım. Canlı şey de satıyorlar. Midye suyun içinde, bunlar daha bozulmadan. Canlı midye satışı da var. Bak şimdi buradan alacaksın. Direkt karşıda gidip pişirtiyorsun. Kilosuna yüz baht falan istiyorlar büyük ihtimal. Sorarız şimdi. yüz lira pişirmeye veriyorsun. Balığı sebze alıyorsun. dört yüz beş yüz liraya iki kişi güzel bir restoranda balık yiyebilirsiniz yani. dört yüz beş yüz bahta. Red Sea Bream diye geçiyor. Kırmızı çupra. Ha, canlı canlı. Jumbo. Şimdi tabii fiyatlar bin falan yazıyor ama büyük ihtimal indirirler bunu üç yüze beş yüze. Alo, sawadee krap. one hundred. hundred baht. Okay. No no. Wait. Şuradaki balıklar nasıl? How much per kilo? This one.
เอาแบบเป็นไหมแบบเป็นเอาไหมเอาแบบเป็นไหมหอยหลอดเอาแบบเป็นเป็นอ่ะ
two hundred. Okay. iki yüz on. iki yüz on baht. Vereyim mi? Bir tane böyle bölsün.
Bu barbun mu?
Hayır. Onlar kırmızı çupra diye geçiyor. Şöyle bunlardan yüz baht. Şöyle. This one per kilo.
อันนี้ two hundred บาทนี่มา
Okay, two hundred. One this one. Yeah, küçük baby kalamar. One this one.
One,
Karides alalım mı?
one.
hundred baht, okay. hundred, two, two hundred, totally.
Are, uh, are you cook?
<laughs>
Are you cooking spicy shrimp?
Yes. มี spicy.
Okay.
Okay.
อันนี้ one kilo
dokuz yüz elli diyor.
อันโนอันโน
Okay.
นี่
altı yüz elli kilosu diyor.
Hmm.
Şimdi ahtapot aldık şöyle bir tane.
Hı hı.
Kala, baby kalamar aldık şöyle bir tane. Bir tane balık yapıyorlar zaten.
Baharatlı yapıyorlar mı?
How much per kilo?
อันนี้
So expensive. So expensive.
อันนั้น small
üç yüz elli.
อันนี้ big big อันนั้น small
Dört parça alalım mı öyle? Karides.
Ben yemem, yemem.
Karides yemeyeceğim mi?
Küçük yerim ben. Aynen. Ben bunlar çok büyük.
Tamam, deneyelim. İki parça alalım ya da.
Kalamar alalım, kalamar.
E, aldık baby kalamar böyle.
Aldık mı baby kalamar?
Aha.
Tamam.
O zaten sübye. Başka ne alalım? İki tane karides atalım ya. Just two piece. Two piece, yeah.
อันนี้
Oh, two. Okay. How much totally?
อันนี้ บาท อันนี้ two hundred บาท
two hundred. Yeah. one hundred baht. <laughs>
one hundred.
four hundred บาทแล้วก็อันนี้ นี่ค่ะ two hundred two hundred
No. two hundred baht. one hundred, one hundred fifty. <laughs> one hundred fifty.
What is the last price?
เช้าเลย
twenty baht. twenty-two. twenty-one. Yeah. And then three hundred fifty. Total.
ไม่ได้แล้ว อันนี้นะ
How much total?
What is the last price?
Total. Total. Okay.
Uh, two hundred and fifty. Okay.
Oh, eighty.
two hundred and eighty.
hundred eighty.
ฮัลโหล little bit นะ โอเคนะ
Oh. <laughs> Okay, okay, okay. Okay. dört yüz. Tamam bir. Nereden baksan oradan yarım kilo kalamar şey var. Tamam. Okay.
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 Evet, şimdi burada pişirtmeye gidelim. Balığı aldık. Ne aldık? Bir tane balık aldık. Göster bakayım. İşte yarım kiloluk bir balık. Yani dört yüz gram falan bu var bu balık. dört yüz gram. Ee, yarım kilo baby kalamar, baby ahtapot var. İki tane de jumbo karides aldık. Toplam dört yüz baht verdik. Şimdi burada kilo pişirmek minimum yüz baht diyor. Bizim bir kilo aynen. Bir, bir pişireceğiz şimdi burada. Gidelim şuradan alalım. Tamam. Bakalım şimdi burada nasıl bir kargaşa var. Nerede pişirecekler? Şimdi burada girişte tartıyorlar. Veriyoruz. Pişirtiyorlar. Karidesi, balığı nasıl yapıyorlar? Karidesi nasıl yapıyorlar? İnşallah güzel pişiyorlar. Ama mekan güzele benziyor. En dolularından biri. Aldı arkadaş şimdi. Tartacağız. Biz aldığımız yerde tarttırdık. bir virgül yedi yüz elli gram yaptı. bir buçuk kilo falan yaptı. Burada tartalım bakalım. Suyuyla, torbasıyla, neyle yapıyorlar. Kaç baht olduğunu hesaplasınlar. Dara.
แฟมิลี่ไหม ไม่เอาเลยลูกเขาปล่อย แมวเลย เดี๋ยวไปพร้อมกันทั้งนั้นเขาแยกบิน อันนี้ number one นะคะ อันนี้ number one บริร่วมกันหรือเปล่า center ไหมคะ
Okey, gidelim oraya. Geldim. Okey. Where are we? I am one mı? Bak bu ben birim. Çizgi attı, ben birim. Okey, upstairs'e gidiyoruz şimdi yukarı. Bakalım yukarıda yer var mı? Mekan güzele benziyor. Allah herkesin yemeği, eşi, dostu toplamışlar, yediriyorlar, güzel. Üst kata bakalım. Kardeşim götürüyor şimdi bizi. Üst katta. Oo, burası da kalabalık. Güzel bir yer ayarlasın bize artık kardeş. Güzel, güzel. Güzel. Tepede bir yerdeyiz. Bayağı büyük topluluk var. Number one. Okay, one. B sıfır üç. Şimdi pişirtelim bakalım, gelsinler nasıl olacak acaba. Evet, şimdi pişirtmeye geldik. Salata geldi. Karidesler geldi önceden. Pişirdiler. Güzel gözüküyor, güzel pişirmişler. Salata için sos, acı sos getirmişler. Zeytinyağı. İşte bir kola, bir alkollü içecek. Onları da getirmişler, bayağı bir karides. Toplamda şu anda pişirtmesi, salatası, iki tane içeceğiyle birlikte iki yüz elli baht tuttu. Gelsin diğerleri pişmişler. Bir balık var, bir de baby ahtapotla baby kalamar var. Onları da yiyeceğiz. Gelsinler, onları da çekelim bakalım. Güzel ama. Hizmet çok iyi. <laughs> Ahtapotla karidesler de geldi. Çok güzel karıştırmışlar. Gayet güzel pişmiş değil mi? Lezzetli.
Süper.
Güzel pişirmişler yani.
Lezzetli ve çok güzel pişmiş.
Şu acı sosla şuraya biraz döktük ama efsane güzel. Acısı, lezzeti harika yani. Karidesler de güzel. Bir geriye balık kaldı. Balığı da iyi pişirirlerse buraya şurası yerin adı. Gelin pişirttirin yiyin. Hizmet güzel. Evet, balığımız da geldi. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz gram. Görünüşe göre de iyi pişirilmiş. Yani güzel pişmiş. Hadi bize afiyet olsun. Zaten şunları temizledik. Bu arada muhteşem. Ahtapot baby, ahtapot baby kalamar muhteşem. Her ne kadar da avlanmaması gerekse bile çok lezzetli.